Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. U, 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 u. U, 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 u. Hayaller, hayaller, hayaller. Mm, mm. Hayaller, hayaller, hayaller. Gözümün önünden silinmez, gözümün önünden silinmez. Seni görene kadar, oraya buraya kadar gidemem. Hayaller, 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 ömrümün sonunda bitemez. Hayaller, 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 seni görmeden gidemem. Oraya buraya saldırırım, seni görmeden gidemem. Seni görmeden bitemem, seni görmeden gidemem. Gitmişiz ama olmadı. Evde kaldık olmadı ama bunların hepsi dolmadı. Sağlığımız önemli olmalı. Evde kalmalıyız. Evde kalmalıyız. Ama bunların hepsini düşün. Çıkma dışarı, hayallerinle düşün. Evde kalsan sağlığın önemli. Sana bulaşmasın virüs. O virüs gitsin artık. Herkes istiyor bunu. Bakın koronavirüs gittiğinde herkes çok mutlu olacak. Biliyorum. Bunu tahmin ediyorum. Ya, ya bunu tahmin ediyorum. Hayaller, hayaller, hayaller. Gözümün önünden silinmez. Hayaller, hayaller, hayaller. Seni görmeden bitemem. Seni görmeden gidemem. Seni görmeden bitemem. Seni görmeden gidemem. Seni görmeden bitemem. Uuu. Uuu, uuu, uuu. Uuu, uuu, uuu. Uuu, uuu, uuu. Uuu. Gidiyoruz dışarı olmuş sekiz derece ama evde gidiyoruz sekiz derece ve ama maske takmadan dışarı çıkmasın gençlerimiz. Zaten çıkamıyor ki hava sekiz derece. Her gece burnumun nefesimi vere rap ama rapin ustasıyız. Her gece bunları ilbene deniyoruz. Her gece olmuyor telefon, komik videolar her yer telefon. Oha diyorum mu izleyeceğiz abi? Birazcık da bunlar çeksin YouTuber'lar, zaten komik her gece bunlar olabilir ama sen korkuya hazırlanmalısın. Hayaller, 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 hayaller. Olur, olur, olur. Hayaller, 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 hayaller. Evde kal, çıkma dışarı. Hayaller. Hayaller, hayaller, hayaller. Seni görmeden bitemem. Hayaller, hayaller, hayaller. Seni görmeden gidemem. Oraya buraya seni de göremem. Her gece bir de de seni görmem lazım. Hay. Seni görmem lazım. Hayaller, hayaller, hayaller. Ler. Hayaller, hayaller, hayaller. Ler. Hayaller, hayaller, hayaller. Ler. Gözümün önünden gidemez. Mez. Düt düt. Mm, mm, Seni görmeden bitemem.